Evet çocuklar, bugün renkleri öğreneceğiz. Daha kolay, anlaşılabilir bir şekilde öğreneceğiz. Ve bana iki tane güzel çocuk yardım edecek. Eymen ve Zeynep. Şimdi Zeynep, burası oturduğunuz yer rengi neydi kızım? Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı. Burası kırmızı değil mi aşkım?
Evet.
Evet. Şimdi burası yeşil. Yeşile gelelim. Yeşile gelelim. Eymen abisi sen de gel. Buraya otur oğlum. Kalk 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 kalk. Otur otur otur. Çocuklar burası yeşil. Eymen ve Zeynep yeşilin üzerinde oturuyorlar. Şimdi çocuklar burası neydi? Şimdi buraya gelelim. Buraya gelelim. Burası sarı. Neymiş burası çocuklar?
Yeşil.
Sarı.
Sarı.
Burası sarı. Eymen abisi burası neydi oğlum? Evet çocuklar burası sarı. Zeynep burası neydi kızım?
Sarı.
Burası sarı. Zeynep ve Eymen. Eymen kafanı kaldırabilir misin rica etsem? Kafanı kaldır. Eymen ve Zeynep sarının üzerinde oturuyorlar. Şimdi Eymen ve Zeynep buraya gelecekler. Burası ne? Mavi. Eymen ve Zeynep mavinin üzerine oturdular. Değil mi Eymen? Şimdi zıplayarak renkleri öğrenelim mi? Kalkın ayağa çocuklar. Zıplayarak öğreneceğiz. Hadi şimdi zıplıyoruz. Evet. Şimdi bulunduğunuz yer neydi? Mavi.
Mavi.
Şimdi zıplıyoruz. Evet. Dur, bekliyoruz. Burası sarı. Burası sarı. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Şimdi yeşile zıpladık. Burası yeşil. Şimdi tekrar zıplıyoruz kırmızıya. Burası kırmızı. Şimdi tekrar yapalım bir daha. Çok güzel oldu bu. Çok hoşuma gitti. Şimdi bulunduğumuz yer kırmızı. Kırmızıda duruyoruz. Şimdi buraya zıplayacağız. Hop. Burası yeşil. Bekliyoruz burada, bekliyoruz burada, bekliyoruz. Zeynep sen şuraya gel aşkım. Sen buraya gel. Zeynep burası neydi? Burası neydi Zeynep? Yeşil. Yeşil. Burası yeşil. Eymen burası neydi oğlum? Yeşil.
Yeşil.
Evet, Eymen şu an yeşilin üzerinde duruyor. Şimdi zıplıyoruz. 1, 2, 3. Burası sarı. Burası sarı. Nerede duruyorsun Zeynep? Sarıda.
Hayır.
Evet. Şimdi zıplıyoruz tekrar. 1, 2, 3. Burası mavi. Değil mi Zeynep? Evet. Çocuklar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız bu tür etkinliklerden haberdar olacaksınız. Görüşürüz. Bay bay.